Arkadaşlar beraber güzel bir doğrusal denklem sorusu çözelim. Ahmet ve Beyza'nın bir teknoloji mağazasından aldıkları bilgisayarlar için yaptıkları ödemeler aşağıda verilmiş. Peşinat dediğimiz şey ön ödemedir. Öncelikle Ahmet yüzde yirmisini önden ödemiş ve kalanı da dört yüz lira taksitler halinde ödemiş. Beyza da yine yüzde onunu, bir bölü onunu ödedikten sonra kalanı dokuz yüz liralık taksitler halinde ödemiş. Her ikisinin yaptıkları peşin ödemelerden sonra taksit ödeyeceği toplam, ödeyeceği toplam tutarlar eşitmiş. Yani şuradaki ödedikleri toplam tutarlar birbirine eşitmiş. Her bir bilgisayarın fiyatı beş yüz T L'den az olduğuna göre Ahmet ile Beyza aldıkları bilgisayarlar için toplam kaç T L diyor ödeme yapacaklardır. Şimdi burada işin kolayını şöyle yapabiliriz. Bu dört yüz liraya dokuz lira ne olacak? Bir yerde birleşmesi lazım. Bunların neyini almamız lazım bizim? dört yüz'e dokuz yüzün bir kere bulmamız gereken şey bunların neyi? Ekokunu bulmamız lazım. Bunların katlarını bulacağız. Şimdi ikisi sıfır olduğuna göre ben bunları bir görmezlikten geliyorum başta. Çünkü zaten yüze yüz bunları direkt götürebiliriz. Ne yaptı? yüze yüz gitti. Bu dörde dokuz kaldı. Sonra baktım. Bölünmüyor zaten. dörde böldüm. bir oldu. dokuza böldüm. bir oldu. Bunları birleştiği yer çarptım. üç bin altı yüz. üç bin altı yüz size de bir yol göstermiş olduk. Böyle de kolayca aslında yapabilirsiniz. Eşit oldukları sürece istediğiniz sayıya bölebilirsiniz. Tabi biraz daha kolay olsun da biz iki, üç diye gidiyoruz unutmamak için bazı şeyleri. Ama bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi üç bin altı yüzmüş. üç bin altı yüz bizi kurtarır mı? Evet. beş bin liradan düşük. Peki daha büyük yüksekler olmaz mı? Bunun katları olabilir. yedi bin iki yüz olabilir. on bin sekiz yüz olabilir. Ama yedi bin iki yüz olduğu zaman sadece taksitli kısım ne oluyor? Fiyatı beş bin liraya almış, açmış oluyor. Demek ki bu ikisi olmaz. Olabilecek tek bir değerimiz kaldı. O da neymiş? üç bin altı yüzmüş. Peki üç bin altı yüz ne değeri? Taksitli ödeme tutarı. üç bin altı yüz ikisinde de taksitli ödeme tutarı. Bunlar yüzde yirmisini peşin ödemesi taksit olarak ne kadarını ödemişti? yüzde sekseni. yüzde sekseni. üç bin altı yüzmüş birinde, diğerinde yüzde doksanı üç bin altı yüzmüş. Peki bir de bunların peşinatlı kısmını bulalım. Diyelim ki şöyle yapalım. yüzde seksenimiz bizim üç bin altı yüz ise Ahmet için konuşalım. yüzde yirmisi nedir? yirmisi kaçtı? Soru işareti. Ve oran orantı yapacağız buradan. Şuradan bakın bu bunun kaç katı? dört katı. Bunu da dörtte birini bulmamız lazım. üç bin altı yüz bölü dört diyorum. O da ne yapar? dokuz yüz yapar. Demek ki burada da peşinatı dokuz yüz lira ödemiş. Toplam ne kadar ödedi? üç bin altı yüz artı dokuz yüz eşittir dört bin beş yüz ödedi. Beyza ne yapmıştır? Hemen bir Beyza'ya da göz atalım. Beyza da yüzde doksanı üç bin altı yüzmüş. yüzde onunu arıyoruz. Buna da bakın böldüm. Şurada dokuz katsa bunda dokuz olması lazım. Oran orantı yapıyorum. üç bin altı yüz bölü dokuz. Bölü dokuz. Hadi bunu böyle bölelim. otuz altıyı dokuza böldüm dört. otuz altı. iki tane sıfır ekliyorum dört yüz. Demek bu da neye eşitmiş? dört yüze eşit. O zaman Beyza'nınki ne oldu? üç bin altı yüz artı dört yüzden eşittir. üç bin altı yüz artı dört yüz dört bin lira yaptı. Ne diyor? Ahmet ile Beyza aldıkları bilgisayarlar için toplam kaç T L ödeme yapmışlardır? Topluyorum. Toplamda da sekiz bin beş yüz T L ödeme yapmış ikisi beraber.